Merhaba İzmir'e Dair T V'nin değerli izleyicileri. Ben Bilge Öztoplu, yazar, eğitmen, profesyonel koç. Ee, İzmir'e Dair T V'de e, biz de ilişkilere dair birkaç söz söylemek istedik. Bu anlamda e, hepinize parça parça ilişkilere dair bilmek istediklerinizden, faydalı olacak bilgilerden böyle küçük küçük bölümler hazırlamaya çalıştık. Burada da harika bir kameraman bayan arkadaşımız var. Onun da bana çok soruları oluyor. Hem onu anlatır gibi hem sizlere de söyleşi yapar gibi var olmaya çalışacağım. Zira ilişkiler çok tek başına konuşulacak bir şey değil. Tek başına yaşanacak şey de <laughs> değil. Bu anlamda söyleşilerde iki kişi olmasını çok tercih ediyorum. Belki bundan sonraki bölümlerde birkaç kişi de almayı tercih edeceğim. Bu anlamda biraz önce yayına girmeden önce Aylin de bir soru sordu. Hocam dedi, kitabınızı gördüm ama şu ilişkileri sizden dinlemek isteriz yeniden dedi. Ben de ilişkileri en kısa, en öz, en sade şekilde anlatmak için hep kafa yoruyorum. Yani karmaşık, işte psikolojik açıdan, teorik açıdan uzun uzun anlatmak değil de şöyle damıtılmış, sade, kısaca anlayacağımız şekilde anlatmak üzere kurgular yapıyorum aslında. O yüzden metaforları çok kullanıyorum. Bugün de ilişkileri anlatmak için bir sofra metaforu kurmak istedim. Yani hem onu kurmak, sofrayı, hem de bunu kullanmak istedim açıkçası. E, ilişki derken ne anlıyoruz? İlişki derken ne anlıyoruz? Efendim, her tür ilişkiden bahsediyorum aslında. Yani evinizdeki sevimli varlıklarla kurduğunuz ilişki de dahil, çocuklarınızla, ailenizle, bir de karşı cinsle kurduklarınız. Peki ikisinin ayrımı ne? İkisinin ayrımında karşı cins ilişkisini çok daha önemsiyorum. Çünkü kendi ruhsal tekamülümüz için karşı cins ilişkisi bizi bize gösteren en güzel aynalardır. Ayna olabilmesi için de yatay, eşit ağırlıklı ilişkiler olması gerekiyor. Yani hiyerarşinin olmadığı, emir kumanda zincirinin olmadığı. Nerededir bu emir kumanda? Çalışma hayatındadır ya da ailededir, anne baba çocuk ilişkilerinde. Ancak yatay ilişkide kimsenin kimsenin altında veya üstünde, alt üst ilişkisinin olmadığı şekillerde bireyin kendini en sade ortaya koyduğu yatay ilişki bizim ailemizden getirdiklerimizi öğrendiğimiz, Ve öğrendiklerimizle onları karşı cinsteki ilişkimizde pratikte uyguladığımız, uygularsak değiyor mu karşıya, değmiyor mu? Sevgi veriyorum, ondan o sevgiyi alabiliyor muyum? Ki sevgi de verilmez, görülür bu arada. Kelimelerle henüz oynamak istemiyorum. Ee, sadece algılandığı şekilde konuşmak istiyorum. Dolayısıyla değer görme, sevgi, e, bu tür ihtiyaçlarımı ihtiyaçtan çıkartıp karşı tarafa gönüllü olarak verdiğim hal, yani gönüllü olarak getirdiklerimi ortaya koyduğum hal bir sofra metaforu aslında. Şöyle düşünün, bir arkadaşınıza e, ziyaret için gittiğinizde elinizde mutlaka küçük bir şey götürürsünüz. Yani ben öyle yapıyorum, <laughs> bilmiyorum. Bir çiçek, işte küçük bir kurabiye ya da yoldan geçerken bir simit. Değil mi Aylin? <laughs> Aylin cevap veremiyor, kamera arkası. Ee, peki götürdüğünüzde o da evdekileri size ikram ettiğinde siz sadece kendi getirdiğinizi mi yersiniz? O da sadece size kendi sunduğunu mu yer? Değil. Ortaya koyduklarınız simit, karşı tarafın yiyecekleriyle ortada bir sofra kurulur. Tıpkı ikili ilişkide olduğu gibi. Ne olur? Karşı taraf kendi çeyiz kutusunu getirir. Bu taraf kendi çeyiz kutusunu getirir. Ev serilir, divanlar açılır, koltuklara örtüler serilir. Tencerelerden yemekler yenir. İki tarafın getirdikleriyle gönüllü olarak ortaya konulan şeye ilişki deriz. Yani hiçbir zorlama olmadan ortaya konulan şeyleri güzelce paylaşarak yediğimiz ve bunu yerken de hiçbir koşul beklemediğimiz, koşul beklediğimizde de bunun nereden kaynaklandığını bulmaya çalıştığımız kendini tanıma yoludur bir anlamda ilişki. Hep söylerim, ilişkiye değil, kişiye değil, ilişkinin sunduklarına bağlanın. Şöyle bir düşünün bakalım. Geçmişte kimleri hatırlamak istersiniz ilişki kurduğunuz ya da kimleri hiç hatırlamak istemezsiniz? Aman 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 bana ondan hiç bahsetmeyin dediğiniz ilişkiler de vardır. Ya da ay o kişi var ya ben de çok derin iz bırakmıştır. İşte o sizde derin iz bırakanlara şöyle bir baktığınızda Siz onunla beraberken yaşadığınız ilişkinin ortaya sunduklarına bağlanmışsınızdır aslında. O gitmiştir ya da hakka yürümüştür. Artık yoktur ya da ilişki bitmiştir. Siz onun sizde bıraktığı izleriyle mutlu ve helallik alarak konuşuyorsunuzdur. Bu anlamda o insan sizde bir iz bırakmıştır. Yani sofraya getirdiği o küçük lokmanın tadı ağzınızda, tadı damağınızda kalmıştır. O zaman biz ilişkilere kendimizi tanıma yolu diyorsak, bize cabbarlık yapan, bize sertlik yapan, bizim işimize gelmeyecek şekilde davranışlarla bizi ezmeye çalışan insanlara karşı ben nasıl duruyorum? Bu bana nasıl bir ayna oluyor? Ben bu ilişkiden şimdi çıkmalı mıyım? Yoksa ben bunu çekmeli miyim? Çekiyorsam benim bunun arkasındaki psikolojik ihtiyacım ne? Kalıyorsam bu kadar sevgimin kutsaması ne? Ya da kalıyorsam da kalmamın nedeni çocuklar mı, hayat pahalılığı mı, ayrılamama mı, ekonomik güç mü, e, toplumsal statü mü, ayrıldı demesinler diye mi? Bunu benim sorguladığım an, benim ilişkilere ne kadar sağlıklı baktığım andır. Bütün bunları böyle konuştuğumda gözünüzün önüne bir getirin bakalım. Şöyle bir kulağınızda duyun bakalım ya da ne hissettiniz? Belki içiniz titredi. Evet, ben bu ilişkiyi niye sürdürüyorum? İlişkiyi sürdürmek zorunda hissettiğiniz her an bir psikolojik ihtiyacınız olduğunu da fark edin. Peki o ihtiyaç ne? E hocam ben o ihtiyacı bulursam ilişki biter. O zaman kendi gerçeğinize dönersiniz. Mesele kendi gerçeğimizle yaşayabilmektir. Aylin, bütün bunlara ne diyorsun? Aylin gülümsüyor. Çünkü düşünecek. Ee, önünde uzun bir gelecek var. Bizim de yaşantımızda anlam veremediğimiz olaylar karşısında ilişkilerimize bir bakmamız lazım. Kendi ruhsal yolculuğum için o ilişkiye ya teşekkür edeceğim ya ondan bezeceğim ya da o ilişkinin bana öğrettikleriyle yeni ilişkilerimde deneyimsel, daha akılcı ve e, deneyimlerinden bir şey çıkarmış olarak hayata daha güçlü bakacağım. Efendim devamını e, yine konuşacağız. Kısa videolarımızdan biriydi. Ben Bilge Öztoplu, İzmir'e Dair T V'de ilişkilere dair konuşmaya devam ediyorum. Çok teşekkürler.